Yenge.
Ben misafir değil, ev sahibimden atabiliyorsam.
Herkese merhabalar. Emir ve Gülperi'nin boşanmasını istemiyorsanız ve ayrıca Savaş'ın annesi konağa geldiği gibi defolup gitsin diyenler beğeni tuşuna bassın ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Yemin dizisinin yeni bölümünde Emir ve Savaş arasındaki tartışmalar devam ederken Gülperi'nin yengesinin konağa yerleşmek istemesiyle ortalık iyice karışmaya başlar. Özellikle Savaş'ın konağın hissesini almasıyla beraber Emir'in elinden bir şey gelmez. Emir ve ailesi istemese de Savaş ve annesi konağa yerleşmekte kararlıdır. Tülay ise Gülperi'yi köşeye sıkıştırmaya çalışır. Tülay Gülperi'ye her şeyin sorumlusu sensin der. Gülperi ise Tülay'ın tüm sözlerine inanıp kendisini suçlar. Yaşanan olaylardan sonra Cavidan da Gülperi'nin üzerine gelmeye başlar. Emir ise Gülperi'ye olan desteğinden asla vazgeçmez. Savaş'ın annesi ise Emir ve Gülperi'den intikamını almadan boş durmayacak ve oğlu Savaş'a baskı yaparak Emir ve Gülperi'nin acı çekmesini ister. Gülperi ise kendisini suçladığı için Emir'den boşanmak isteyip konaktan ayrılmak ister. Fakat Emir Gülperi'nin kendisini suçlamasına izin vermez ve yaşanan kötü olaylara rağmen sevdiği kadının arkasında durur. Serbest kalmasından sonra Meltem'in suçlu olduğu ortaya çıkmıştı. Bunun üzerine Meltem de kaçak hayat yaşamaya başlar. Ama Kemal asla Meltem'in peşini bırakmaz. Hatta Kemal Meltem'i kendisi yakalamaya karar verir. Meltem bir süre kaçak hayatı yaşasa da en sonunda yakalanır. Böylece Meltem yaptıklarının bedelini öder. Meltem'in yüzünden yatağa mahkum kalan Münevver ise bir süre sonra ayaklanmaya başlar. Münevver iyileşmeye başladıkça konakta çalışan Meltem'in tuttuğu kişinin de gerçek yüzü ortaya çıkmaya başlar. Münevver en sonunda ayaklanır ve tüm gerçekleri anlatmak ister. Fakat dizide olaylar yavaş ilerlediği için Münevver'in ayağa kalkması belli bir zaman içinde gerçekleşecek. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmından bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.